Bu hafta Kripteks heyecanı Atatürk Üniversitesi'nde.
KRİPTEKS Erzurum'da. Erzurum'u çok iyi biliyorum.
Kararlıyım ve azimliyim.
Aday numaram 1690. Yok bende noksan.
Hızıma güveniyorum.
Bu yarışmaya katıldım, kazanacağım.
Eğer ben katılırsam eğleneceğiz.
Erzurum kazan, ben kepçe, bu şifre bende.
Azimliyim, hırslıyım, iddialıyım.
Varsa şekliniz Kripteks'e bekleriz.
Ya bu nedir ya? Of! Semanur burayı benden hızlı çıkmış olamaz. <laughs>
Şeyda bulacağım bu şifreyi Şeyda. Kapılarda bulacağım Şeyda. Burada yok.
Çocuklar, böyle bir kutu gördünüz mü? Tahta kutu. Bu buralara birileri bıraktı.
Ay Şeyda seni yeneceğim Şeyda.